Bugün sizlerle Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'da yaptırdığı ilk sivil mimari örneklerinden biri olan ve geleneksel Türk sanat eserlerini barındıran Çinili Köşk Müzesi'nde 900 yıllık çinileriyle sizlerle sanatsal bir yolculuğa çıkacağız. İstanbul Arkeoloji Müzeleri alanında bulunan Çinili Köşk Müzesi'ni şimdi gelin beraber gezmeye başlayalım. Evet, bu alanda birçok müze bir arada bulunuyor. Bir önceki videomda sizlerle eski Şark Eserleri Müzesi'ni paylaşmıştım. Şimdi o müzeden çıkıp alanda biraz yürüyüş yaptıktan sonra Çinili Köşk Müzesi'ne de geçiş yapacağız. Çinili Köşk Müzesi, Sırça Saray olarak da anılan ve erken dönem Osmanlı mimarisini barındıran bir eserdir. Fatih Sultan Mehmet tarafından verilen emirle Sarayburnu'nda 1472 yılında inşa edilen bu müze, Topkapı Saray suru içerisinde yer almaktadır. Bu alanda ayrıca bir küçük hediyelik eşya satan yer bulunuyor. Böyle kafe. Her yerde eserler. Gel kızım.
Yok, öyle hissettim de üzüldüysem kusura bakma.
Dur şuradan gidelim, gel. Evet arkadaşlar, Arkeoloji Müzesi'nin bulunduğu alana geldik ve bu alanda her yerde bu şekilde eserler, heykeller, sütunlar, lahitler, her şeyi görebiliyorsunuz. Çinili Köşk, sütunlarla bezenen cephesinin yanı sıra kesme çinilerden ibaret olması, Selçuklu etkisinde olan erken Osmanlı döneminin göstergesi olarak sayılıyor. Bütün eserler gerçekten çok devasa, çok ihtişamlı. Eyvanlı terası ve kesme çini dekoru ile Selçuklu tesirinde erken Osmanlı örneği teşkil eden Çinili Köşk Müzesi'ne de şimdi yavaş yavaş giriş yapıyoruz.
Evet, Çinili Köşk'e de geldik. 1880 yılında İmparatorluk Müzesi tarafından arkeolojik ve İslami eserlerin sergilenmesi için kullanılan yapı, 1939 yılında ise Topkapı Sarayı'na bağlanmış, içinde bulunan eserler çeşitli müzelere dağıtılmış ve o dönemde müze işlevini yitirmiştir. 1981 yılında ise İstanbul Arkeoloji Müzelerine bağlanmış, günümüzde Türk İslam Çini sanatına ait eserler bölgesel ve kronolojik olarak sergilenmektedir. Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü'ne bağlandığında mevcut olan eserler ile arkeolojik kazılarda bulunan satın alma, bağış ve müsaadere yoluyla müzeye giren 11. ve 20. yüzyıl başlarına tarihlenen Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait yaklaşık 2000 eser sergilenmektedir. Çinili Köşk Müzesi'nde Selçuklu dönemi eserleri, slip teknikli ve millet işi eserleri, İznik yapımı eserler, Kütahya yapımı eserler ve Çanakkale yapımı eserler sergilenmektedir. Bu görmüş olduğunuz müzenin en önemli parçalarından biri olan Çinili Mihrap ise 15. yüzyıl erken dönem Osmanlı Çini sanatının en zarif örneklerinden, bitkisel ve geometrik desenlerle bezenmiş Çini levhalardan oluşan eserin kitabesinde Bakara suresinden ayetler yazıyor. Çinili Köşk ismini alması ise tesadüf değil elbette. İçerisinde çini ve seramiklerin eşsiz güzelliği başlı başına bir görsel şölen. Şimdi ise 3. Murat zamanında yapılan Abı Hayat Çeşmesi'nin bulunduğu odaya geçiyoruz. Osman Hamdi Bey'in yaptığı 1904 tarihli Abı Hayat Çeşmesi adını taşıyan yağlı boya tablosuna konu olan bu güzel çeşmeyi şimdi gelin birlikte yakından görelim.
Çeşmenin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel bir tavus kuşu var. Selsebil 3. Murat zamanında çeşmeye dönüştürülmüş. 12 beyitlik yazıttan çeşmenin 1590 yılında yapıldığı anlaşılmaktadır. İki taraflı beyitler. Ayna taşındaki bitkisel motiflerin ortasında yer alan tavus kuşu figürü dikkat çekmektedir. Süslemelerde ise kalem işi tekniği ile altın yaldız kullanılmıştır. Osman Hamdi Bey Abı Hayat Çeşmesi tablosunu çeşmenin yanında durarak çektirdiği fotoğrafından yapmış. Evet, Çinili Köşkü'nde son odasına giriş yapıyoruz. Burada kullanılan teknikler gösterilmiş, anlatılmış. Şimdi ise Çinili Köşk Müzesi'nden ayrılmak üzere arka kapıdan çıkarken yine yolumuzun üzerinde koridorda arkeolojik kazılardan elde edilen eserlere rastlıyoruz. Ve 900 yıllık çini ve seramik eserlerin yanı sıra yapı olarak da başlı başına önemli bir sanat eseri olan Çinili Köşk Müzesi'nden de çıkışımızı yaparak videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, hatta yorum olarak öneri ve eleştirilerinizi bırakırsanız, anlık olarak videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz.